Dolunay serverinin ticaret videosuna hoş geldiniz krallar. İlk başta şöyle göstermek istiyorum. 93M paramız var. İlk ticaretimizi burada gerçekleştireceğiz. Bir tane de 50 lep aldım. Bunları da birazdan offline pazar alacağız. Bir onu bir bozdurayım şöyle. Hemen offline pazarda bakalım kaç günlük çıkacak. O bizim için önemli. Şöyle kişisel yazıyoruz. Buradan bildiğiniz gibi şöyle gösterelim. Rastgele saatlerle bir oran tutuyor ve bize çıkıyor. Tabii ki 9 saat çıkacak. Pardon, tabii ki bize 6 saat çıkacak. Bastık. 3 gün çıktı. Güzel. Bunu harcamamız lazım. Ticaret camı alacağız çünkü. Şöyle bir daha bastım. 12 saat o da idare eder. 6 saat hiç çıkaramadık. Yani bu büyük bir kötülük bizim için. 12 saat daha tamam. 3 gündür 4 gün geldi. Bizim için güzel. Bir de ticaret camı çekerim ben. Hemen ticaretlerimize başlayalım. Videoda geçmeden önce bir like atarsanız sevinirim. Video geçtik bile. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, daha yeni bir item çektim ve elektrik gitti. Yazıklar olsun ki elektrik gitti ve o ara kayıt silindi. Yani kayıt alırken gitti mi bir daha kurtaramıyoruz arkadaşlar o kaydı. 50M'den aldım. Şöyle bir piyasasına bakalım sizlerle. Piyasası yaklaşık olarak 58M. Bir tane 3 tane 58M'den var. Sonra 125M'e çıkmış da bu fazlalık oluyor. Yani 8M'lik bir kar bırakıyor. Bunu yanlışlıkla çektim aslında. Yayındaydım o ara. Bilmiyorum, bir sıkıntı oldu. Fiyatımı yanlış gördüm gözlerim. 9-10 saattir yayındaydık. Sıkıntı yaşadığımız için kötü bir fiyata çekmiş gibi görünüyoruz. Yani 50M'de 8M yeni seviye için çok küçük bir para olur. Neyse bakalım. Şu an 41'e paramız kaldı. Onu da hemen harcama işlemlerine geçelim. Evet arkadaşlar, gece bittiği için yani şu an saat neredeyse 11.30 civarları. O yüzden bunlardan hep kupon almak istiyorum. Çünkü parayı yatırım yapmak bu seviyede önemli arkadaşlar. Her an her şeyin fiyatı artabilir. Azalma şansı çok düşük bir miktar. Şöyle son 7'yi de alıyorum. Bayağı bir kupon etti. Bura zaten yarına satılır, satılmazsa da artık diğer güne rahat rahat satmaya başlarız. Çünkü hep kuponu patır patır giden bir eşya olduğu için sıkıntı yok. Pazar kurmaya geçelim. Biliyorsunuz 12'si yanlış aldım dedim. Dalgınlığıma geldi. 7M para üstüne koydum. Yani 7M üstte büyük ihtimal rahatlıkla gideceğine inanıyorum. Yani 7M yine buradan cebe koyduk diyebiliriz. Bunları 7-800'den çektik. Birazcık farklı. Bu arada vergi sistemi düzeldiği için sıkıntı yok. %1 vergi alacak. Yani bundan 95K vergi alacak. Pek dokunacağını sanmıyorum. 2M kar var neredeyse. 95K'da dokunsun kardeşim, sıkıntı yok. Pazarı kurduk. Şöyle güzelce baktım. Tamamdır. Burası satılınca eğer şu an satılırsa, anlık satılırsa anlık. Anlık satılmazsa yarın görüşürüz.
2 hours later.
Sabah oldu ve günaydın diyelim. Belki yeni kalkan olmuştur, yeni izleyen olmuştur sabah kalkıp. Neyse 113M para var. Hemen bunu harcamak istiyorum. Hemen yatırım yapmak istiyorum. Bakalım hep kuponları kaç eme çıkmış, kaç eme fırlamış. Dün koyduk 9.5'tan falan gitmiş. Hiç ellemedim yani fiyatları. Hemen bir araştırma yapıp geliyorum ve iyi bir item yakalarsam güzel olur. 11M'den 2 adet buz tılsımı yakaladım. Bunları şöyle pat 1, şöyle pat 2 diye çekiyorum. Ne oldu? Ne oldu? Hazırlanıyor. Dükkan hazırlanıyor. Tamam, birini çektik. Biz bunu 2M, 3M karla koyarız. 14'e falan sallarım ben. Araştırmalara devam. Şöyle bir fikir düşündüm. Aklıma geldi. Granalar akşam saatlerine baktım. 35M, bilemedim 38M.
Lan Emre dedim buradan 3 tane çek. Tamam şöyle pat 1 gelsin yani 1, 2 ve 3. Üçünü de aldık. Şöyle bir planım var, söylüyorum. Bunları gece eğer şu an gitmezse, zaten bir simya denedim hepsini alıyor da gece gitmezse bile kendime kullanırım, yan çarımı alırım. Çünkü orada sürekli para kasıyorum. Bize de grene lazım. Çok çok lazım. Hemen lazım. Olmazsa kendime de alabilirim aynı fiyattan. Sıkıntı olmaz. Zaten aynı fiyata rahat satarım. O yüzden böyle bir taktik geliştirdim. Bakalım taktik tutacak mı? Hemen pazarı kurdum, patlatıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bura satıldığın 120 M rahat geçiyor. Zaten şu üçü neredeyse 120 M'e yaklaşıyor. Şununla beraber işte 125-130 civarı bir para gelir. Yani 91 M'le 93 M'le falan başladık. 40 M güzel yeni seviyede yani. 40 M demek kaç tane hep kuponu demek biliyor musunuz? Neredeyse 5 tane hep kuponu demek. 5 hep kuponu az değil arkadaşlar. Yani bir günlük yarım saat uğraşıyorum. 5 tane hep kuponu veriyorlar. Kim istemez ki değil mi? Herkes ister. Neyse. Boş yapmayalım. Burası satılınca görüşürüz. Ticaretimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 126 M gibi paramız var. Bunu katlayacağız kardeşim tabii ki. Şu an app kuponlarının bildiğiniz gibi Happy Horse var %30. Biraz geç gelecek ama ticaret diyoruz. Kusura bakmayın çünkü oyunda çok az vakit ayırabiliyorum ticarete ve piyasa öyle arkadaşlar. Neden öyle diyecekseniz hiçbir item gitmiyor. Ve herkeste item çoğunluğu var. Herkes item satmaya çalışıyor anlayacağınız. Ben de şöyle hep kuponlarını toplamakta fayda var Happy Horse gelmişken. Yani Happy Horse gidecek yarın itibariyle. Ben bunları belki 12M'den satarım. Belki 13M'den. Güzel para yani kötü para değil bunlar. Bayağı da hep kuponu etti şaka maka yani. Ne yapsak sürekli hep kuponu mu depolasak ne yapsak? Şunu konu bilerek çekmiyorum arkadaşlar. 100K ise 100K vermeyeceğim adama. Gıcık gittim. PM attım. 8M'e verir misin dedim. Vermem dedi. Kolay gelsin dedi hatta direkt. Çok gıcık kaptığım için hiç oralı bile olmadım. 15 tane aldık. Bunları bir şöyle hesaplayayım ben. 15M'den satarsak eğer 180M vergisiyle 1M 800 çıkar. %1 vergi var. 178M, 175M gibi bir miktar gelecek. Bizim için iyi para denebilir. Öncelikle bir pazara hemen bunları koyalım.
5 minutes later.
Pazarımızı aktif ettik. Şöyle göstermek gerekirse 15 tane app kuponu 12'şer buçuk M'den koydum. Biraz daha fazla koydum. Çünkü çektilerimi sonuna kadar patır patır asılıyorlar. Geçen buz tılsımı vardı benim, öyle oldu. 12 M'di piyasası, 25 M'e koydum. Çekmişler yani, bilemiyorsun piyasanın ne zaman hangi fiyata gideceğini. O yüzden denemek lazım, şart yani. Burası satılınca görüşmek üzere diyorum. Bakalım ne kadar bir sürede satılacak. Diğer gün oldu ve pazarıma baktım. Hep kuponların 12.5'a koymuştum. Gece 12'ye mi 11.30'a mı 12'ye düştüm sanırım. Gitmiş hepsi. Çünkü bir an denk geliyor. Herkes hep kuponu alıyor. Çünkü hep kuponu stoğa yapmak çok mantıklı. Ben de yan çarımda yapıyorum bu arada. Ne kadar olursa olsun yani. 2K, 3K, 5K'ya gidene kadar yapacağım arkadaşlar.
Şöyle 176 M'imizi çekiyoruz. 185 M gibi bir nakit paramız oldu. Hemen bunu harcayalım ve bölümün sonuna yavaş yavaş gelelim. Çünkü katladık kardeşim. 93 mü 91 M'le ne başlamıştık. İnşallah bunu şöyle bu bölüm içinde 220 M, 230 M'e katlayabilirsem çok güzel olur. Şu an hep kuponlar belki ucuzdur, alabilirim. Bir bakalım, bir araştırmaya çıkayım. Bir tane mavi ejderi yakaladım arkadaşlar. 20 M'den çekmek istiyorum bunu. Belki 25 M'e gidebilir. Çünkü geçen gün 25 M'den bir tane sattım. Zaten 25 M alt piyasası. 5 M para yeni seviyede çok para. 10 M'e hatta 8 M'e şu an hep kupon alıyorlar. Gece iyi fiyata gidiyor ama gündüz hep kuponlar çok düşüyor. Oyunda çok online olduğu için ve bugün pazar arkadaşlar. O yüzden bayağı bir online var. 165 M paramız var. Buraya da hep kuponu bulabilirsem 8 M'den 7.5 M'den almaya çalışacağım. Artı 7 50 M'den bir tane kalkan buldum. Değişmelik tabi olabilir. Değişmelikler neredeyse zaten 50 M'den 60 M'den başlıyor arkadaşlar. Göstermek gerekirse artı 0 bile 55 M sersem var ama 55 M yani. Ben bunu almak istiyorum. Şöyle geldi, evet geldi. Bu ikisini tahmini fiyatım 25 M bu, 70 M de bu. Bir bona satarım. Artı 215 M paramız olur yani. Daha hiçbir şey almadan neredeyse 30 M 40 M katlamış gibi olduk. Güzel gidiyor bakalım işler. Eğer şayet şuna Efsun'u da atabilirsem, bağlı Efsun bulabilirsem bulup atabilirim. Onu da şansımı deneyebilirim. Devam edelim bakalım. 115 M'de eritelim. 8 M 200'e düşmüş app kuponu Pablo arkadaşımız koymuş. Ben çekmek istiyorum kardeşim. Gece gerçekten yüksek fiyatlara gidebiliyor, fahiş fiyatlara. Tabi birinin çekmesine bağlı dediğim gibi. Dur dur dur, satıyorlar, rekabet var. Çabuk seri seri. Bas gaza bas gaza, geç 8M 300'e devam. Heyecan gerek yok. Heyecana gerek yok arkadaşlar. Hepsine stoklayacağım. Benim işime geliyor çünkü yançarla da alıyorum ben. Sürekli stok yapıyorum. Hiç olmadı satamadım. Geri 8M 300K'dan kendi çarıma geçerim kardeşim. Hiç yoktan onu almış gibi düşünün yani. Ama satacağıma da inanıyorum yani. Gidiyor bunlar. Rahat rahat gidiyorlar. Hiç sıkıntı yaşamıyoruz. Şöyle 36 M kaldı. Burayı bir bitirelim güzelce. Kaç tane alıyoruz? 20 tane falan alıyor muyuz? Yok ya, 20 tane etmez herhalde ya. 12, 13 oldu sanırım. Aynen 13, 14. 14 etti tamam. Böyle 14 tane değil mi? Bu niye yer değiştirmiyor? Buraya geçmiyor. Bozuk. Hep kuponu bozuk. Oğlum bozuk hep kuponu mu aldık ya? Heh, şöyle şimdi geldim, yer değiştirdi hele şükür. Şimdi ben burayı direkt pazar atacağım. Önce şu kalkanın 1-2 tane efsun bulabilirsem onu bulacağım. Bulup öyle deneyeceğim yani pazar atmayı. 5-10 dakika içinde bu pazarı kurarız ve satış olunca da güzel bir bölümü bitirmiş oluruz. Kalkanımı gördüğünüz gibi 81 level çarıma geçirdim ve bağlı efsun var zaten. Bu bağlıları hiçbir şeye kullanmıyorum ben, adam akıllı. Buraya atmak güzeldir. Sersemlik gelebilir. İlkini değiştirdik. Hadi oğlum, bir baktım şöyle, yok yok bir şey yok. İlkinden bir şey gelmedi. İkincisini attık. Blok var. Yok yok, bu da çöp. Hadi bakayım şöyle üçüncü de bir sersem yakalayayım ya. Başka bir şey istemiyorum. Sadece sersem. Sersem. Şeytan.
Canlılık, ork. Güzel. Çok süpersin. Vallahi süper. Bu güzel para edebilir. Ben bir bakayım kaç edeceğine. Zaten pazarımızı kuracaktık biliyorsunuz. Hemen pazar kurma aşamasına geçelim. Pazarımızı hemen kurduk. Şöyle ikişer M kar bırakacak şekilde 28 M kuponlar bırakıyor. Buradan 25 M gelse 5 M de yumurtadan geliyor. 20 M almıştık. Kalkandan 110 M yani 60 M'e yakın mı 50 M'e yakın bir para geliyor. Tam hatırlamıyorum şimdi kaç aldığımı. Büyük ihtimal 60 almışızdır. 50 M geldikten sonra 15 M'i yan çara aktaracağım arkadaşlar. 3 tane efsun kullandık. 3 efsunun parası 15 M fazla bile yani. Pahalı efsunu 15'e değil 3-4 M'e 2 M'e falan atıyorlar. Bu fiyata giderse 5'er M, biraz daha düşerse 2'şer 3'er M para aktaracağım ki adaletsizlik olmasın ticarette arkadaşlar. Çünkü ben onu kendi paramla aldım attırdım gibi düşünün. Tamamdır, böyle pazarımızda şöyle aç diyoruz ve açılıyor. Bu da son ticaretimizi bu bölüm için. Bakalım artık video yarına gelir. Bugün ayın 21'i normal bir video yayınlanacak. 22'sinde de artık ticaret videosuyla buluşabiliriz demektir. Çok mutluyum gerçekten. Bu ticareti seviyorum kardeşim. 200'e yakın bir para olacak. Belki 250'ye yakın bir para olacak burada satılınca. Burası satılınca görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ticaret videosuna biraz ara veriyoruz. Şu an Anadolu'dayız. Bir arkadaşımıza gördüğünüz gibi şöyle 32 adet antika ve bir tane de efsanevi deniyoruz. Bunu bir deneyelim bakalım. Şöyle başlayalım. Bismillah. Ne oluyor? Ha, tamam, şöyle geldi. İlk ile başladık. Yaktık bile. İlkini yaktık. Bu çok kötü. İkinciye şöyle geçiyoruz. Hadi abicim. İkinci de yandı. Tekrar geldik ve tekrar denemeye başlıyoruz. İki tane üst üste yakınca bir karakter atmak zorunda kaldım. Bir tane geçirdim bile abicim. Şöyle başlayalım. Seri gelsin. Bir tane yaktı. Tamam, bir daha geldi ardına hemen. Bir daha vurdum. Abi yakma işte. Geçir. Daha iki mi geçti? Daha iki geçti. 3-4 yaktı. Çok yaktı. Yani bu kadar çok yakmaması lazım. Sürekli bir geçiyor, bir yanıyor. Bunun bir ilacı olması lazım. İki geçmesi lazım. İki tane yanıyor işte.
Bir cephe değiştirdik ve hemen geldik. Ardına bir tane vurdum geçti. Ve hızlandım. Bir tane daha ne oldu? Malzeme ha, iki tane koymamışız. Pardon. Yandı. Hadi bakayım oğlum. Geçir artık ya. Şöyle bol bol geçmesini istiyorum ya. Yani rahat rahat. Bir simya deneyelim abicim. Hayatımızda hiç mi iyi bir anımız olmasın simyaya dair yani. Hiç mi iyi anımız olmasın? Hadi bakalım şöyle kaldığımız yerden devam. İlki geldi bile. Şöyle seri seri vur dediler. Seri seri vuruyorum. Bakalım ne çıkacak. Seri seri vuruyorum. İkinci yandı. Bir seri daha attım geçti. Tamam. Bir seri daha vurdum yandı. Bir seri daha geçti. Hadi oğlum. Ne oldu? Param bitti. Yo, para bitmemiş. Kaç oldu abicim? Bir tane var zaten. Şöyle 2 gelmiş. 4, 6, 7, 8, 9 geçmiş.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Direkt misliye gideceğiz. Bakalım kaç misli bekliyor bizi buradan. Kaç misliye erişebileceğiz yani anlayacağınız. Seri at dediler ve seri seri atacağız kardeşim. Hadi bismillah. İlkiyle şöyle başlıyorum. Ne oluyor? Niye tıklamıyor? Ha, fare tıklamıyor sanırım. Benim fare bozuk büyük ihtimal. Arada bir bozuluyor. Bir yaktı bir geçirdi olabilir. Bunun geçmesi şart. Abi ne oluyor ya fareye? İki tane yaktı arkadaşlar. Şu an çok kötü durumdayız. Bir tane geçir. Tamam, güzel.
Ve bir tane daha geçirdi. Toplam 4 tane olursa kurtardık be. 4 olursa kurtardık ya. Hadi oğlum. Bismillah oğlum. Ya hak. Sıra geldi Efsun bakmaya. Elimizde sadece bu 3 tane misli artı bir tane antika var. Buraya 50 won vermiş toplam. Bakalım kaç won'unu kurtardık ya da kaç won zarar ettik. Mesele bu yani. İlki duvar. Bir de sola baktım. O tam duvar. Yap bir güzellik oğlum. Yap bir güzellik. Olmadı. Hiç olmadı bu.
5 minutes later.
Son olarak sadece bir kere daha parlağa vuracağız arkadaşlar. Geçse de geçmese de bırakıyoruz sanırım. Öyle bir karar aldık. Hadi bakalım. Bismillah dedim. Vurdum. Yandı işte abi. Size dedim ya. Yandı bak. Bu yanar dedim bak. Şöyle son olarak Efsun'a da bakıyoruz abicim. Allah belanı versin. Bari şuraya bir tane beceri koyma ver de biraz para etsin be. Madem duvar geldi bir kere daha üstüne deneyelim dedik. Yok olduk zaten. İyice yok olalım. Yani kökten bitelim arkadaş dedik. 50-10 para gitmişti buraya biliyorsunuz. Bakalım. Bu da geçmezse büyük ihtimal kökten bitiyoruz arkadaşlar. Geçti bu sefer geçti. Ve şöyle Efsun bakıyorum. Olur biraz ucundan para eder yani. 5 koymayla büyü var. Yani beceri hasarı da koysa çok güzel para edebilirdi. Ticaret bölümünü bitirmek için kayda girdim. 171 M gibi bir nakit para var. Hep kuponları gidiyor kardeş. Gittiği için de çok rahatım. Yani sürekli hep kuponu çevirebilirim. Çok mantıklı şu an bence. En mantıklısı hep kuponu. Artı olarak mavi ejder yumurtamız koydum fiyata 25M'e gitti. Oradan da 4M 4.5M karımızı yaptık. Bir kalkan kaldı elimizde. Bunu da kaça satacağım bilmiyorum. En kötü 90M'e 85M'e bilemedin 70'e bile satsak şu an 240-250M gibi para gözüküyor. Şu an gitmediği için ucuza satmak istemedim. O yüzden zaten 93M'le falan başlamıştık. 171M paramız var. Pek de bir önemi yok. Zaten katlamışız katlayacağımız kadar. Bu kaplan kalkan da yanımıza artı olarak bir para bıraktı. Güzel ticaretler döndürdük. Bakalım daha da güzellerini döndürmek için ikinci bölümü bekliyorum. Direkt app kuponu çekerek başlayabilirim büyük ihtimal. Çünkü çok yüksek para bırakıyor app kuponu. Bölüm de burada biter krallar. Eğer beni buraya kadar izlediysen bir beğeni at. Aynen bir beğeni at kral. Şöyle 500-600'leri görelim. Bir de beni mutlu etmek için yorum bırakırsan çok sevinirim. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.